Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli gönül dostlarım, bugün sizlerle öyle bir konu üzerine konuşacağız ki hem kalplerimizi titretecek hem de hayatımıza ışık tutacak. Hepimizin çevresinde akrabalarımız var. Kimi zaman sevinçlerimizi onlarla paylaşıyoruz, kimi zaman da kederimizi. Ancak bazen bu yakın bağlar bizi hakikatten uzaklaştırabilir. Bazen akrabalık maskesi takmış kişiler bizi Allah'ın razı olmadığı yollara sürükleyebilir. İşte bu yüzden bugün sizlere Kur'an ve sünnet ışığında Allah'ın uzak durmamızı istediği yedi akraba türünü anlatacağım. Bu sadece bir sosyal analiz değil. Bu, kalbimizi arındırma ve ilişkilerimizi Allah'ın rızası doğrultusunda yeniden şekillendirme meselesidir. Lütfen bu videoyu dikkatle izleyin. Belki de yıllardır akrabalık adı altında bağ kurduğumuz bazı kişilerle aramıza çizmemiz gereken bir sınır vardır. Allah'ın sınırlarını bilmeyenle bizim aramıza da sınır gerekebilir. Haydi, Besmele ile başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci fitne yayan ve aile içinde bozgunculuk çıkaran akraba. Kıymetli dostlar, ilk olarak değinmemiz gereken akraba tipi fitneci ve bozguncu olanlardır. Bu kişiler aileyi içeriden çökerten gizli virüs gibidirler. Görünüşte samimi, hatta ben sadece düşündüğümü söylüyorum bahanesiyle hareket eden bu akrabalar, kardeşi kardeşe, amcayı yeğene, anneyi evlada düşman ederler. Nasıl mı yaparlar? Senin annen seni hiç sevmiyor aslında. Sadece mecburen bakıyor. Bak görümcenin sana olan tavrı hoş değil, fark et artık. Senin kardeşin mal paylaşımında seni kandırıyor, hala anlamadın mı? O sana güldüğünde samimi mi sanıyorsun? İşte böyle sözlerle kişi fark etmeden kalbine kin tohumu eker. Kalbi zehirleyen bu sözler zamanla güveni yok eder, aile bağlarını paramparça eder. Bunu yapan kişi bazen bir teyze olur, bazen bir hala, bazen de öz bir kardeş. Kur'an'dan örnek. Onlardan biri yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışır. Oysa Allah bozgunculuğu sevmez. Bakara Suresi iki yüz beş. Bu ayet yalnızca toplum içindeki bozgunculara değil, aile içindeki sinsi bozgunculara da işaret eder. Çünkü aile toplumun en küçük ama en güçlü kalesidir. Bu kaleyi içeriden çökertenler en tehlikeli düşmanlardır. Neden bu kadar tehlikelidirler? Çünkü bozgunculuğu genellikle iyilik yapıyormuş gibi sunarlar. Sizi uyardıklarını, sizi koruduklarını iddia ederler. Amaçları düzeltmek değil, ayrıştırmak, bölmek ve huzuru bozmaktır. Peygamber Efendimiz fitnenin uykuda olduğunu, onu uyandıranın lanetleneceğini bildirmiştir. Çünkü fitne bir kere çıktığında geri toparlamak yıllar alır, bazen mümkün bile olmaz. Ne yapmalıyız? bir. Böyle akrabaların sözlerine hemen itibar etmeyin. Duyduğunuz her sözü kalbinize mühürlemeyin.
İkinci. Her sözün doğruluğunu araştırın. Acaba neden bunu söylüyor diye sorun. Üçüncü arayı düzeltmek varken körükleyen değil, söndüren olun. Unutmayın, akraba olmak kan bağıyla gelen bir sorumluluktur. Ama bu sorumluluğu fitne ile istismar eden kişiden uzak durmak İslam'ın emridir. Allah bozguncuların dostu değildir. Akraba bile olsalar onların kalplerimize nifak sokmasına izin veremeyiz. Allah Teala Kur'an'da bozgunculuğu açıkça kınamıştır. Bakınız Bakara suresi iki yüz beşinci ayette şöyle buyurulmuştur. Ne zaman o yönetimi ele geçirse yeryüzünde bozgunculuk yapar, ekini ve nesli mahveder. Allah bozgunculuğu sevmez. Akrabalarımızdan bazıları özellikle aile içinde fitne yayar. Küçük meseleleri büyütür, birinin sözünü diğerine taşır, nifak sokar. Bunlar görünüşte samimi ama aslında şeytanın görevini üstlenmiş kişilerdir. Böyle biriyle araya mesafe koymak, akrabalık bağını koparmak değil, imanı korumaktır. Değerli gönül dostlarım, şimdi üzerinde duracağımız akraba tipi, iffet sınırlarını önemsemeyen, edep ve haya ölçülerini yok sayan, hatta ahlaksızlığı normalleştirip savunan akrabadır. Bu kişiler Allah'ın en kıymetli zinetlerinden biri olan haya ve iffet duygusunu alaya alır. Açık saçıklığı özgürlük sanır, edepsiz konuşmaları modernlik zanneder. Üstelik bu davranışlarını sadece kendi yaşamakla kalmazlar, yakınlarına, özellikle genç akrabalarına da bunu benimsetmeye çalışırlar. Söylemleri şöyledir. Biraz açılmanın ne zararı var? Zaten herkes böyle giyiniyor. Gençlik bir kere gelir, tadını çıkar. Namaz da neymiş şimdi? Tesettür mü? Onu artık kimse takmıyor, çağ dışı şeyler bunlar. Bu tür sözler, kalplerdeki iffet duvarlarını yıkmak için atılan ilk taşlardır. En tehlikelisi de şudur. Bu sözler size bir düşmandan değil, güvendiğiniz bir akrabadan gelir. Amcanız, teyzeniz, kuzeniniz. Belki de her bayram birlikte oturduğunuz, aynı sofrayı paylaştığınız biri. Allah'ın buyruğu açıktır. Ey peygamber! Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini sakınsınlar, iffetlerini korusunlar. Nur Suresi otuz otuz bir. Bu emir doğrudan iffeti korumaya yöneliktir. Peki bu emre rağmen bunlara ne gerek var diyen bir akrabanın sözüne itibar edilir mi? İffet sadece kadına değil, topluma şereftir.
Unutmayın, iffetsizlik yalnızca bireyi değil, tüm aileyi ve nesli zehirler. Bugün sokakta normalleşmiş olan nice rezaletin ilk tohumu bir akrabanın bir kereden bir şey olmaz sözüyle atılmıştır. Peki biz ne yapmalıyız? Haya ve edep ölçüsünü çiğneyen akrabaların özendirici tavırlarına karşı uyanık olmalıyız. Onların hayat tarzlarını taklit etmemeli, onlardan utanmak yerine iffetli olmaktan gurur duymalıyız. Gerekirse mesafeli olmalı, kalbi ve imanı korumayı her şeyin üstünde tutmalıyız. Akraba olması mağduriyet getirmez. Eğer bir akraba Allah'ın haram kıldığı hayat tarzını size cazip gösteriyorsa, onun akrabalığı değil, şeytani rolü sizi ilgilendirmelidir. Çünkü şeytan bazen dışarıdan değil, içeriden gelir. Yakın görünür ama sizi Allah'tan uzaklaştırır. İffetini kaybeden bir toplum, kimliğini ve geleceğini de kaybeder. O yüzden iffetsizliği normalleştiren akrabalara karşı kendimizi, ailemizi ve özellikle evlatlarımızı korumak hepimizin en büyük imtihanıdır. Kıymetli kardeşlerim, şimdi karşımıza çıkan en acı ama en yaygın durumlardan birine geldik. Dini hafife alan, imanla alay eden akraba tipi. Bu kişiler bazen kardeşimiz, bazen amcamız, bazen çocukluk arkadaşımız olan kuzenimiz olabilir. Ama ortak özellikleri şudur. Namazı küçümserler, tesettürü aşağılarlar, dini yaşantıyı çağ dışı gösterirler. Onların dilinden şu cümleler dökülür. Her şeye tamam da, bu kadar da dindar olmaya ne gerek var? Bu devirde hala başörtüsü mü takıyorsun? Hangi çağdasın sen? Hacca gidip de döneni tanımam ben. Adam bir garip geliyor sonra. Kur'an'ı ezberlesen ne olacak ki? Ne işine yarayacak hayatta? Bu tür sözler ilk başta sadece bir espri gibi görünür. Ama aslında bu bir inancı küçük düşürme, bir yaşam biçimini tahkir etme, Allah'a ve dinine yönelmiş sinsi bir saldırıdır. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Allah'ın ayetleriyle alay edildiğini işittiğinizde onlar başka bir söze geçinceye kadar onlarla oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Nisa Suresi yüz kırk. Bu ayet çok açıktır. Alaycı ortamda bulunmak bile yasaklanmıştır. Bırakın buna katılmayı ya da sessiz kalmayı. Hele ki bu sözler bir akrabadan geliyorsa daha da dikkatli olmalıyız. Bu kişiler neden tehlikelidir? Çünkü dine karşı düşmanlıklarını açıkça değil, sözde eleştiri ya da mizah kılıfıyla sunarlar. Gençlerin zihnini karıştırır, imanlarını sarsarlar. Dine karşı nefret değil, soğukluk ve küçümseme üretirler. Özellikle de çocukların ve gençlerin bulunduğu ortamlarda bu sözler bir iman yangını başlatabilir. Çünkü genç bir kalpte iman yeni filizlenmişken, bu tür alaycı sözler o filizi kurutur, söker, atar. Biz ne yapmalıyız?
Bu tarz konuşmalara güler geçmek yerine nazik ama net bir duruş sergilemeliyiz. Bu söylediğin hoş değil. İmanı hafife almak bizi Allah'tan uzaklaştırır. Akraba dahi olsa bu tür alaycı ortamları terk etmeli ya da konuya müdahale etmeliyiz. Çocuklarımıza bu tür kişileri örnek almamaları gerektiğini güzel bir dille anlatmalıyız. Unutmayın, bir insanın en kutsal değeri imanıdır. Bu dünyada her şey gidebilir ama imanını kaybeden her şeyini kaybeder. Ve eğer bir akraba imanımızla alay ediyorsa, onun yakınlığı değil, bizi Allah'tan uzaklaştırma ihtimali önemlidir. İman bir nurdur, bir haldir. Onu söndürmeye çalışanların ister akraba olsun ister yabancı, kalbimizde ve hayatımızda yeri olmamalıdır. Çünkü biz Allah'a yakın olanı yakın biliriz. Mal veya dünya menfaati için akrabalık bağını koparanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Akrabalık bağını koparan cennete giremez. Bazı akrabalar vardır, miras sebebiyle kardeşiyle, dayısıyla, amcasıyla bağını koparır. Para için yüz çevirir, kalp kırar, kin tutar. Oysa bu dünya gelip geçici. Böyle dünyacı akrabalardan uzak durmak gerekir. Çünkü onların dostluğu da düşmanlığı da paradır. Dedikoducu ve gıybetçi akraba. Akraba olmanın verdiği yakınlıkla en fazla zarar bu yolla gelir. Çünkü insan en çok sevdiklerinin sözünü dinler. Gıybet bir haramdır, dedikodu ise şeytanın ipidir. Allah Teala Hucurat suresinde buyuruyor. Birbirinizi arkanızdan çekiştirmeyin. Sizden biri ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Hucurat on iki. Eğer bir akrabanız sürekli başka akrabaları çekiştiriyorsa, emin olun sizi de çekiştiriyordur. O yüzden bu tür kişilerle yakınlığınızı sınırlayın. Sürekli nankörlük eden, iyiliği görmeyen akraba. Bazı akrabalar vardır, onlara ne iyilik yaparsanız yapın, yetmez. Daha fazlasını isterler. Size yük olurlar, sonra da nankörlük ederler. Bu, insanı yorar, tüketir, hatta Allah'a isyan noktasına bile getirir. Şükürsüzlük bulaşıcıdır. Bu tip akrabalardan da Allah için uzak durmak gerekir. İslam'a savaş açan ve küfrü yaymaya çalışan akraba. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi yirmi üçüncü ayet şöyle der. Ey iman edenler! Babalarınızı ve kardeşlerinizi eğer imana karşı küfrü seviyorlarsa dost edinmeyin. Bu ayet açıktır. Eğer bir kişi İslam'a karşıysa, İslam'ı küçümsüyor, yasalarını reddediyor, bunu yaymak için çalışıyorsa, o ister öz kardeşiniz olsun, ister anneniz, babanız.
Ona karşı kalben bir yakınlık beslemek dahi tehlikelidir. Bu yedi tip akraba aslında Allah'ın sınırlarına, Kur'an'ın emrine ve Peygamber Efendimizin sünnetine karşı duranlardır. Bizim görevimiz akrabalarımızla ilişkilerimizi İslam'a uygun kurmak ama aynı zamanda bize zarar verenlerle sınır çizmek. Unutmayın, Allah için bir şeyi terk edenin yerine Allah daha hayırlısını verir. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle çok hassas ama bir o kadar da gerekli bir konuyu işledik. Akraba olmak demek, sınırsızca hayatımıza girmelerine izin vermek demek değildir. Kalbimizi, çocuklarımızı, inancımızı korumak zorundayız. Unutmayın, Allah rızası için kurulan bağlar kalıcıdır. Ama sadece kan bağına dayanan, içinde takva olmayan ilişkiler bir gün sizi Allah'tan uzaklaştırabilir. Allah bizleri akrabalarıyla bağını koparmayan ama zararlı olanla sınırını bilen kullarından eylesin. Eğer bu video kalbinize dokunduysa, bir farkındalık oluşturduysa lütfen beğenin, paylaşın ve yorumlara düşüncelerinizi yazın. Çünkü bu konuda susmak değil, uyandırmak gerekir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.